Hepiniz Gel Bizden kanalına hoş geldiniz. Bugün minik misafirimle birlikte çeyizim için almış olduğum çelik tencere takımlarının kutu açılımını yapacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler. İlk önce Emsan Solid 26 santimlik derin tencereyle başlıyorum. 2 tane derin tencere, bir tane de pilav tenceresi aldım. Ben bunları internet sitesinden almadım ve bayağı önce aldığım için Trendyol'dan baktım açıkçası, yoktu. Hani satıştan da kaldırılmış olabilir, tam emin değilim. Ama siz yine beğenirseniz Emsan mağazasına sorabilirsiniz. Onun haricinde fark ediyorsanız bayağı büyük tencereler. Niye tercih ettim? Zaten büyüklükleri dolayısıyla tercih ettim. Ben Emsan Helis Arya'yı alacaktım. Ama onun haricinde kış hazırlığı yaparım. Kalabalık bir misafir gelir. Hani yani büyük tencereye ihtiyaç duyarsam diye bu iki tencereyi de tercih ettim. Hani çok sık kullanacağım tencereler değil. Ekstra eğer izleyenler arasında sizler de bu tencereyi kullandıysanız nasıl, hani yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtirseniz çok iyi olur. Kalite olarak tabii ki bilmiyorum. Hani daha önce kullandığımız bir ürün de değildi. Dediğim gibi Emsan kalitesine güvenerek aldık aslında. Eğer kullananlarınız varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok iyi olur. Bu arada hafiflik olarak da bana biraz hafif geldiler. Özellikle bu Helis Arya'yı inceledikten sonra bu Solid bana biraz ince gibi geldi. Bilmiyorum, ince olması ya da hafif olması bir negatiflik mi pozitiflik mi? Yine onu da böyle yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi sıra Emsan'ın Helis Arya çelik tencere setinde. Yine bunu da Trendyol'dan aldım. Link kısmına bu çelik tencere setini de ekleyeceğim. Eğer beğenirseniz inip aşağıdan kolaylıkla bakabilirsiniz. İçerisinde 20 santim, 22 santim ve 24 santim derin tenceresi bulunuyor. Ve ekstra 24 santim de pilav tenceresi bulunuyor. Şu an karşınızda 24 santim pilav tenceresi var. Açıkçası bu Helis Arya benim tam istediğim, hatta tam tam istediğim çelik tencere takımı. Gerçekten o kadar çok sevdim ki iyi ki de bu modeli tercih etmişim. Çok da memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü elinizde aldığınızda dahi kalitesini anlayabileceğiniz bir ürün. Ve modeli itibariyle de tam istediğim bir ürün. Hani bu tarzda bir model istiyordum. Çok da yakıştırıyordum ocağa vesaire. Nasip oldu diyeyim.
Eğer siz de bu tarzda bir model seviyorsanız gerçekten gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz bir ürün. Kapak kısmında da görüyorsunuz şekilleri var. Bunun bir de altın sarısı modeli varmış sanırım ama altın sarısında renk çıkabilirliği açısından emsan kendisi bile bir garanti sunmuyor. Zamana bağlı olarak çıkabileceğini söylüyor. O yüzden gri tercih ettim aslında. Sarısını tercih etmedim ama sizler de tabii ki de sarısını tercih edebilirsiniz. Şimdi 20 santimlik derin tenceresi karşımızda. Bu biraz küçük ama 24 santimlik derin tenceresi açıkçası bayağı iş görür. Kullanırım. O yüzden küçüğe de ihtiyaç duyacağımı düşünüyorum. Zaten şekilde de görüyorsunuz. Gerçekten çok tatlı bir modeli var. Ve sadece modelinden de değil aslında. Bunun benzer modelleri falan da vardı. Ben yorumlardan falan bayağı baktım. Güzel yorumlarda görünce almak istedim. Ama sizler de eğer kullanıyorsanız ve memnuniyet dereceniz nasılsa yorumlar kısmında belirtirseniz açıkçası çok sevinirim. Onun dışında şu an 22 santimlik derin tenceresi karşınızda. Son olarak 24 santimlik derin tenceresi karşımızda. Bu şekilde bu kapağın ortasındaki desenleri de çok hoşuma gitti aslında. Kenarlarında da var bu desenler. Gerçekten tencereyi çok şık da gösteriyor ayrıyetten. Onun harici benim videom bu kadardı arkadaşlar. Emsan'ın bu yine başka bir granit tencere takımını aldım son olarak. Onun video çekimlerini de inşallah tamamlayıp 2-3 hafta içerisinde kanalıma yüklemeyi düşünüyorum. Bu arada sürpriz, güzel bir granit tencere takımı aldım. Eminim sizler de böyle izlediğinizde çok beğeneceksiniz. Ama Helis Arya ile ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Kullananlar aşağı mutlaka yorumlarını bıraksınlar ki bizler de <laughs> böyle yorum sahibi olup ona göre çelik tencere takımımızı tercih edelim. Onun dışında hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.